Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda ArcGIS'e yeni başlayan arkadaşlar için özellikle başka bir bilgisayardan veri aldığımızda bunu nasıl açarız, nasıl çağırırız onu göstereceğim. Elimizde şöyle bir veri tabanı GDB isimli bir dosya var. Şimdi bunu masa üstüne alıyorum arkadaşlar. Bakın veri tabanının uzantısı, yani klasörün uzantısı sonunda ne yazıyor? Nokta GDB, yani bu bir ArcGIS veri tabanı uzantısı, File Geodatabase. Şimdi boş bir ArcGIS sayfası açıyorum. Geliyorum buraya. Programa veri çağırırken nereden ekliyoruz? Buradaki Add Data'dan. Sıklıkla burayı kullanıyoruz. Artıya tıklıyorum arkadaşlar. Burada Looking penceremiz var. Looking penceresine tıkladığımızda veri ekleyeceğimiz zaman her seferinde her veri ekleyeceğimiz zaman buradaki artıya basmamıza gerek yok arkadaşlar. Burası tanımlamaya yarar. Klasörü tanımlarsınız. Tanımladığınız klasörler Looking penceresinde görünür. Yani ben burada bakın bilgisayarın A klasörünün harita penceresine, harita klasörünü tanımlamışım. Bir kez daha buradan A'yı tanımlamama gerek yok. Bir sefer tanımlamak yeterli. Şimdi geliyorum. En sık yapılan hatalardan bir tanesini gösteriyorum. Buradan artıya tıklıyorum. Ben dosyayı nereye kaydettim? Bilgisayar masa üstüne. Masa üstünde bakın VTGDB. Bu VTGDB'yi buraya tanımlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Çünkü o veri tabanı buraya tanımlanmaz. Buraya dediğim gibi yalnızca klasörler tanımlanır. Buraya benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar böyle bir durumda? Masa üstünü tanımlıyorum. Çünkü ben bu soruyu çok sık alıyorum. Hocam göremiyoruz, veri tabanını tanımlayamıyoruz, çağıramıyoruz vesaire. Masa üstünü tanımlıyorum. Masa üstünde bulunan bakın veri tabanı GDB burada görünüyor. Veri tabanı GDB'nin altından veriyi çağırıyorum. Bu şekilde başka birisi size GDB formatında, yani GDB dosyasının altında veri gönderdiğinde o veriyi eklemek için ben buraya şimdi ne yaptım? Masa üstünü tanımladım arkadaşlar. Bakın User Desktop. Her seferinde buradaki artıya tıklayıp masa üstünü tanımlamama gerek yok artık. Ben bunu bir kere tanımladım. Looking penceresine tıklayarak buradan masaüstü desktop'ı seçip artık altındaki klasörleri burada görüntüleyip istediğim veriyi çağırabilirim.